Sevgili izleyiciler, hekiminize gittiğiniz zaman idrar kaçırma var mı diye sorulur. Sizler de idrar kaçırmanın ne olduğunu bilmeden çoğunlukla evet dersiniz. İdrar kaçırmadan kasıt şu: İdrara sıkışık olabilirsiniz, son ana kadar idrarınızı tutmuş olabilirsiniz. İdrarınızın geldiğini biliyorsunuz ama tuvalete gidinceye kadar kaçırdığınız idrar kaçırma değil, tuvalete yetişememe. Herhangi bir şekilde sohbet ederken veya bulunduğunuz yerde otururken veya ayaktayken farkına varmadan eğer altınızı ıslatmışsanız, idrarınızın geldiğini bilmiyorsanız bu idrar kaçırma. Tutamama, idrar kaçırma. O yüzden lütfen idrar kaçırmanız var mı diye soru sorulduğunda bu söylediklerimi hatırlayarak cevap verin. Çünkü sağlığınız için eğer doğru bir karar verilecekse sizler doğru tanım yapmalısınız.